Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Base64 şifrelemeyi, pek güvenli olmayan ve tercih edilmeyen bir şifreleme. Base64 şifrelemeyi göstereceğim. Yani bir metini Base64 hale nasıl getirirsiniz? Base64 ile kodlanmış hale, şifrelenmiş hale nasıl getirirsiniz? Ve Base64 ile kodlanmış, şifrelenmiş bir metni nasıl düzgün bir metin haline getirirsiniz? Bunu göstereceğim. Base64 eskiden kullanılan bir yöntemdi ve pek güvenli değil. Niye güvenli değil? Önemli bir şey yapacaksanız güvenli değil. Çünkü Base64 bir şifreleme tekniği ama bunu herkes okuyabiliyor yani. Linux'a biraz hakim olan herkes okuyabilir yani. Şifrelediğiniz bir şey yok, gizleyebileceğiniz bir şey yok. Adam isteyen kafasına göre isteyen okuyabiliyor. Adamın biri gelir, sizin şifrelediğiniz şeyi buraya yapıştırır, burada gerekli kodu yazar, okur. Eskiden veri tabanlarında kullanılıyordu bu riskli bir şey. Şu an kullanılmıyor diye biliyorum. Tabi istenilirse kullanılabilir. Yani kullanılması pek kafaya yatan bir şey değil, pek doğru bir şey değil bence. Gösterelim bir nasıl kullanıldığını. Mesela echo -n işte Fatih İlbilgi metnini ben Base64 hale getirmek istiyorum. Bunun için şu komutu yazıyorum bakın. Echo -n dedim. Sonra tırnak içerisinde şifreleyeceğim metne giriyorum. Sonrasında da düz çizgi Base64 diyorum. Base64 şifreleme türümüz. Enter dediğimde Fatih İlbilgi'nin Base64 kodlama türünde ne olduğunu bana gösteriyor. Bakın bu Fatih İlbilgi demekmiş şifreli. Tabi bu pek güçlü bir şifre değil. Herkes çözebiliyor. Yani Linux biraz kullanmayı bilen Linux hatta. Hatta bu programa sahip olan herkes çözebilir. Evine gidip çözer adam yani bu şifreyi bulduğunda. İlla evine gitmek zorunda değil. İnternette de bulabilir de işte çözülebilen bir şifre, güvenli değil anlayacağınız. Çok uzattım. Veya işte echo -n bizimle iletişime geç. İşte artı 90. Şurada bir numara yazsın şöyle. Bizimle iletişime geç demiş. Sonra da bunu Base64 demiş mesela. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Peki nasıl çözülüyor Base64? Echo n yine aynı şeyi yazıyorum. Bu sefer tırnak içerisinde çözülecek Base64 kodunu yazıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi. Çözülecek Base64 kodu bu. Sonrasında da düz çizgi Base64 diyorum. Boşluk -d dediğimde bunu bize çözüyor. Şunu.
The time is 10 o'clock p.m.
Gördüğünüz gibi çözdüm. Fatih İlbilgi şeklinde. Veya şunu da aynı şekilde yapalım. Bakın şunu kopyalıyorum. Echo -n paste clipboard şöyle düz çizgi base64 -d mesela bizimle iletişime geç dedi bakın. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz mesela. Burada şöyle bir şifre oluşturduk ya. Bir temizleyelim. Onu da bir daha şifreleyebilirsiniz. Yani echo n paste clipboard diyelim.
Base64 diyerek ikinci kez şifrelerseniz iki kez yapmak zorunda kalır çözme işlemini. Bunu 100 kez yaparsanız 100 kez yapmak zorunda kalır çözme işlemini. Bakın bu hale getirdiğimde şöyle kopyalıyorum. Echo n paste clipboard. Adam bu sefer çözmek için bu işlemi yapacak. Sonra gelen sonuca bir daha aynı işlemi yaptığında çözmüş olacak. Bakın. Invalid input. Neyse. Gördüğünüz gibi göstermiş burada. Bu şekilde bir şifreleme yöntemi tercih ediyor muyum? Hayır. Kullanılır mı? Nerede kullandığınıza bağlı ama ben pek kullanacağımı zannetmiyorum. Sizle paylaşmak istedim. Bu kadar. Şuradan çıkalım şöyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.